Bugün ilginç bir oyunla geldim. Do not buy this game, yani bu oyunu satın alma. Ben de öyle yaptım bu arada, satın almadım. Oyun henüz çıkmamış. Sadece demosu var ve onu indirdim. Etrafımızda hiçbir şey yok.
Uh, hello?
Merhaba.
Is that, is that a player walking around the hall?
Evet, ben yürüyorum. Ve Stanley Parable'da olduğu gibi bizimle konuşan bir dış ses var. Şu an daha yavaş ilerliyor gibiyim. Tamamen boşluk ve koridorun sonuna doğru gidiyorum.
Hey, hey, hey you. How, how'd you get in here? And also, would you mind just going away?
Gidemem kral, bakmam lazım.
There is nothing interesting for you to find up ahead.
Öyle mi? Onu deyince daha çok merak ederim ama. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Koridorun sonundan sola döneceğim. Ve oyunun ismi yazılı olan olay yeri yaklaşmayın yazan bantlar var ya, onun gibi oyunu satın alma yazıyor sadece. İlerlemeye devam.
Oh, no, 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 no. Do not go towards that button, please.
Düğme mi var?
Thank you. Thank, I'm, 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 I'm good now.
Evet, bak ben yürümediğim zaman kendini iyi hissetti. Tekrar yürüsem.
No, no, what, what are you, what are you doing? Stay away.
Yok abi, durmayacağım. İleride bir buton varmış. Gidip o butona basacağız. Oyun da bizi o butona basmamamız için engellemeye çalışıyor şu an. Ama biz durmayacağız tabii ki, butona doğru yürüyeceğiz.
I'm not sure who you are, but I just can't allow you to push that button.
Bak sen.
You will, you will regret it.
Bir de pişman olacağım.
And even if you won't, I know I definitely will.
Tehdit.
So, so stay back.
Yok, yok abi. Onu yapmayacaktın. Ben yürüyorum her türlü. Mesela şu an ya da geri dönsen farklı bir şey olur mu? Hemen bir bakalım. Şuraya kadar gitsem ve burada dursam. Bir şey diyor musun? Galiba demiyorsun. E o zaman yürürüm ben de. Tekrar ilerleyelim bakalım, şu butona bastığımızda ne olacak? Kırmızı bir buton galiba. Arkasında da tiyatro perdesi var, sahne perdesi.
You are as stubborn as they come, aren't you?
Aynen öyleyim.
I'm using up all my teleports on you.
Ha, ışınlanma gücüm var bir de.
No, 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 you didn't. Okay, wait. You didn't hear that. <laughs> I have an unlimited supply of two, I mean, two of tel- teleports.
Hı. Ha ha tamam. İki tane ışınlama hakkım var. Demek ki. Ve bunların ikisini de harcadın. Yani şu anda istediğim gibi gidebilirim sana doğru.
Ben de öyle yapıyorum. Artık beni engelleyemeyecek nasıl olsa.
There's no need to test me.
Ama
I assure you, I have more than one teleport. You know, when they say, hey, who's got a lot of teleports? They, they point to me, and that, that guy's got more than one. Pfft, yeah, that guy there. That's who they're talking about me most of the time.
tamam, artık kesin bitti bence. Çünkü endişeleniyor bir yandan. Beni tehditle korkutmaya çalışıyor yaklaşma diye ama ben yaklaştıkça da ışınlanma hakkının çok olduğunu ve artık işte beni test etme falan diye tehdit etmeye çalışıyor. Muhtemelen bir noktadan sonra devam devam.
You know, we could do this for days. I've got, I got, I got a ton of teleport left.
Hı hı. Tonla ışınlanmam.
So just you know, keep going, or don't, or you don't. You know what?
Hı hı.
<laughs> Just it's a waste of your time.
Tamam, göreceğiz şimdi. Sus bir.
Might as well just stop doing it.
Sus artık. Heh. Hemen görelim bakalım sınırsız var mıymış yok muymuş.
So you read my bluff. Huh. What, what gave it away?
Anladım tabii. Nasıl anladın?
Any, anyway, I'm serious.
Ağzından kaçırdın.
I don't want to use my trump card.
Neymiş en iyi kozun acaba? Bu taraflara gidebilir miyim? Ha yok. Buralara geçiş yok. Sadece bir buton. Lan ne oluyor?
You asked for it. You really thought you could push that button, didn't you? This is what you deserve.
Buton...
You won't be able to reach the button now that you're so tiny.
Buton devasa oldu diyecektim. Sadece ben minicik olmuşum. Acaba o platforma basmayıp arkadan dolaşsaydım. O zaman basabilir miydim yoksa her türlü bu mu olurdu? Muhtemelen her türlü bu olacak. Ve şimdi bu merdivenleri tek tek tırmanıp butona doğru gideceğim bu minicik halimle.
Really? You're really gonna try to go up these unstable emergency stairs just to push that button?
Tabii ki deneyeceğim. Aynen öyle. Başka bir amaç yok çünkü. Üstelik ben çok kararlı bir e, bıcır bücürüm şu anda.
Well, that does it for my bag of tricks to stop you. Um, okay, you know what?
Ne diyeceksin?
Uh, we started this whole relationship wrong.
Hı.
It, it wasn't you, it wasn't me. It just, it just didn't work out to start off. So maybe you could give me up to like three chances to try and convince you just to let go of the whole button pressing idea, you know?
Üç şans. İkna edebilmen için beni.
And, and I will then give you something way better in return.
Ne verebilirsin ki bana? Ne vaat edebilirsin? Benim şu anda bütün hayat amacım senin o korumaya çalıştığın düğmeye gidip basmak. Başka hiçbir olayım yok. Burası...
Come on in.
Abi yok ya. İçeri gel falan. Aa, geri de dönemiyorum. Atlasam yok. Adım attığım her yer yok oluyor. Ve başka hiçbir gidişim yok mecburen. Bunun dediği yoldan mesela bak çıksam hala çıkabiliyorum. Tamam. Hadi yürüyelim bakalım. Yeşil bir koridordayız. Ve burası çok karanlık. Sadece bir sahne ışığı var.
You clearly want to press buttons, and I don't want to get in the way of that. You know, I don't want to withhold that pleasure from you.
E sorun ne o zaman?
So I created this specially for you.
Hmm. E o zaman düğmeye basmama izin ver.
Go on, press it.
Aa, izin veriyor lan hakikaten. Ama bu bir tuzak ya. Aynı düğme değil demek ki. Basayım mı? Neredesin? Yoksun. Basayım mı buna? Şu taraflarda bir yer var mı? Hafif bir parıltı görüyorum ama yok. Evet, mecbur basacağım. Başka hiçbir şey yok çünkü. Görünürde ve çok karanlık. Basıyorum. Bastım.
<laughs> Every time you press this button, you will gain a dollar directly to your bank account.
Ne oldu? Sen ne diyorsun?
Now go ahead, take as many as you want.
Alayım hocam. Bas bas bas. Ne kadar dolar bugün?
This is probably the best button in the entire world.
Evet, kesinlikle öyle bir düğme.
Don't you agree? Who needs that other useless button when you can stay here and push until you're a millionaire?
Muhteşem. E, doğru, doğru, doğru.
Let's press it forever.
E, sen beni yemliyorsun telefon.
Oh, uh, I'm sorry. Just, just a moment.
Aha, bir bak bakalım. Ben de o sırada.
Yes, it's me. No, I'm not making any transactions. What? Let's just check to make sure. Okay, thank, thank you for letting me know.
Ne haber geldi söyle bakayım.
So let me just, let me just put this up here. Okay.
Aa, aa para.
Uh, you know what?
Ha.
Um, I think there was some, some kind of mix-up, and it appears that the money you get is coming right out of my bank account.
Lan para azalıyor.
So why don't we just call it, call it?
E tamam. Hayır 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 hayır.
You're satisfied with what you got, right?
Daha çok. Hayır değilim. Da hepsini boşaltalım.
You got enough.
Yok, madem senden gidiyormuş.
Oh, okay, okay. Uh, I'll open the door for you, so let's just move on out of this room.
Hayır. Yok, çıkmayalım hocam. Ben bunu bitirene kadar buradayım bu arada.
No, no, what are you doing? What, what, weren't you the one that was like, hey, let's go to the big red button?
Bitireceğim, az kaldı.
Wasn't that your idea?
Evet, o fikir benden çıktı ama bu daha güzel. Yeşil düğme.
I see where this is going. You know what? And I honestly, I don't like it.
Bunu sıfırlayayım mı gerçekten?
A few moments later.
There goes my vacation plan to Aruba. You know, I, I've heard of a thing called, like, lacking moral fiber, you know, uh, attributed to people.
Evet, şu an tam ben oyum.
Maybe, I'm not saying that's you, but maybe, uh, maybe you want to look into that when you're done taking all my money.
Hı hı. Bakalım. <laughs> Evet. O bahsettiğin örneğin vücut bulmuş haliyim şu anda. Bunu biliyor muydun? Ne kadar kaldı? yüz elli yedi, devam. Ya da mesela bu düğmeye hiç dokunmadan aşağı insek, o zaman farklı bir şey olur muydu acaba? Muhtemelen olurdu. Ne kadar kaldı? yüz altı, devam.
One eternity later.
Evet, son on, dokuz, sekiz. Yalandan bir iki dolar bırakayım mı? Al, bahşiş. Bununla bir şey alırsın kendine. Ya da sıfırlasak acaba? Neyse dur, önce sıfırlayalım ya. Al. Mesela eksiye düşer mi? Aa, düşüyor eksiye.
Come on.
You know what? I don't need to sit around and watch this.
Abi bunu galiba yapacağız bir <laughs> saat boyunca.
I'll be waiting outside.
Heh, bekle. Tamam, bir eksi otuz yapıp bırakalım, abartmayalım artık. Tamam, yeter. Ve şimdi sarı merdivenlere doğru yürüyüp yukarıdaki kırmızı düğmeye çıkıyorum.
I get done making my life miserable financially, and now you're ready to move on to making me miserable in other ways?
Bitirdim. Evet.
Fantastic.
Şimdi de gidip kırmızı düğmeye basacağız. Önden de bir yaklaşık dört yüz dolar para kazandım.
Okay, so let me just let me just float this idea past you, okay? I think I know what went wrong. A button that gives you my money.
Neymiş o?
It's not very satisfying.
Evet, doğru.
You're the kind of person that wants like value for their money.
Hı hı.
You want to gain something.
Hı hı. Evet.
You want a game. If only you'd get to experience something like that, and you'd be satisfied.
Tüm amacım o, biliyor musun? Oyunu o yüzden indirdim.
This is what you've been waiting for, wasn't it?
E, her katta başka bir şey çıkarıyor karşıma.
Now you get to play a game I made for you by pressing a button. This is definitely the best of both worlds.
E, yok abi, ben kırmızıya gideyim ya.
So go ahead, try and beat that space thingy.
Yok, uzay şeyiyle uğraşmayalım. Gidebilir miyim? Hayır. Tamam, uğraşalım o zaman uzay şeyiyle. Bakayım, bu sefer de mavi bir düğme var. Başka hiçbir şey yok. Bakalım. Ne yapıyoruz hocam? Ha, bunu vuracağım.
Oh, you missed.
Tamam.
You did it!
Vurdum.
Do you know what's up next?
Bilmiyorum.
Another level.
Yeni seviye gelsin. Şu da geldi, tamam.
You know, observing you play, I can really see that creating a game for you was the right call. Look how happy you are. Amazing, just amazing. Here's the next one.
Hadi bakalım sıradaki. E bu ne kadar sürecek peki?
Come on, you can do it.
E en sağdaki gelmiyor ki buraya.
I believe in you. Hmm.
E
Seems like you're stuck.
ben hareket edemiyorum.
Weird. With how obsessed you are with games, I thought you'd at least be good at this.
Ama dalga geçme, bu oyun hileli abi, yapamam ki.
Bad. It's really painful to watch how terrible you are.
<laughs> Bak benimle uğraşıyor ya, inanılmaz bir şeysin.
But there, I've, I've opened the door.
Geç. Şu tarafa doğru geçir şu kareleri.
Don't torture yourself with something that is clearly beyond your ability to do.
Ay, yol açıldı. Sus be, sus. Hile yapıyorsun, ağlama, paranı da aldım senin. Şuradan geçelim. Ne kadar küçültmüş beni abi, çık çık bitmedi az önceki buton.
Not quitting yet, huh? Seems like making a game for you wasn't enough to satisfy your obsession.
Evet, edemez. Hileli oyun yapıyorsun çünkü.
In the meantime, I guess it's up to me.
Hı hı.
What can I make for you that is both fast enough and interesting enough to, like, convince you of letting this whole journey go?
Ne yapabilirsin biliyor musun? Hmm, bir düşünelim. Şu an düşünebileceğim hiçbir şey bu düğmeye bastıktan sonra ne olacağını merak etmekten daha cezbedici değil. Galiba o yüzden ve galiba kırmızı kata geldik, evet. O yüzden tek istediğim düğmeye basmak. Ve işte o kattayız galiba. Yine geri dönemiyorum. Kule uzuyor mu yukarı? Yok, burası galiba. Dur bakalım.
Ve hayır, mor kattayım.
Final try.
Son deneme.
This time with the button of secrets.
Evet. Sırların düğmesi.
Ooh.
Oo, kaygı verici.
This button will reveal all the secrets hidden in the universe. You wouldn't imagine what I had to sacrifice in order to put my hands on it.
Neymiş bakalım evrenin sırları?
But now, it's yours. Give it a push.
Bastım. Yaratıcı altı yaşına kadar yatın.
I made a button full of all the secrets of the universe.
<laughs>
All the secrets. The first one, <laughs> something about me.
Evet.
Let's move on from that one.
Bunu geçelim mi? Tamam. Yaratıcının ilk aşkı bir çizgi film tavşanıydı.
You know, she was quite a charmer.
Bu şey değil mi ya?
And wait, wait, wait. I don't have to explain myself to you. And why is this about me again? You know, th- this thing is, this thing is broken.
Bu şey değil mi ya? Looney Tunes'taki sarımtırak renkli bir tavşan. Abi ben düşüneyim. Ben çocukken Transformers filmindeki Megan Fox olabilir. Sonra e, başka şey e, Need for Speed serilerindeki mesela Most Wanted'daki o kadın Underground'da mı vardı yoksa? Neyse oradaki e, hanımefendi. Onun dışında hatırlamıyorum. Bakayım aklıma gelirse söyleyeceğim. İnsanların onlar için yaptığım şeyleri sevmeyeceğinden korkuyorum.
Well, uh, this, this could really be about anyone.
Aga bunlar senin sırlar ha, haberin olsun. Bakalım başka ne var? Yalan söylüyorsun.
I mean, that, that's unbelievably vague.
O zaman söylediğin hiçbir şeye inanmayacağız.
Okay, fine, fine. Laugh at me if you want, but I didn't ask you to come here, and all I've been trying to do this whole <laughs> time is to protect us from that hellish red button. But sure, you know what? Laugh. Let's see if you will laugh when I press the button and reveal one of your secrets.
Aa bak işte onu deme. Lan ne yaptın? Ee, ama bir şey seçmeyeceğim. Çok kötü bir şey yaptım ve pişmanım. Hiçbir arkadaşımın gerçekten de beni sevdiğine inanmıyorum. İnsanların beni kabul etmesi için yalan söylerim. Kendimi gösterdiğim kadar mutlu değilim. İşlerimi yarım bırakırım. Hiçbir zaman aşkı bulacağımı düşünmüyorum. Abi yani bazen işlerimi yarım bıraktığım oluyor. Ya da mesela bir şeyi planlayıp sonra o şeyi yapmak için enerji bulamadığım oluyor. Bu denebilir. Kendimi gösterdiğim kadar mutlu değilim. Ya kendimi mutlu göstermeye aslında ben bazen çalışıyorum. Ve mesela bana videolarda genellikle şey diyorsunuz ya. Aa, sesi ne kadar sakin, huzur dolu bir insan, huzur. Ben sanki böyle hayatımı e, bir meditasyon erbabı olarak geçiriyormuşum gibi bir izlenim veriyorum galiba ama aslında hiç öyle bir durum yok. İkisinden birini diyeceğim o yüzden. Hadi bunu diyeyim. Ha, şimdi benim söylediklerimle bana şov mu yapacaksın dostum?
I didn't. I, I, I didn't know.
Ha, üzülürsün.
I'm sorry.
Ha, özür dilersin bir de.
You know, that, that was mean.
Evet. Tamam, rezil etme artık bizi de gidelim.
Just frustrated and stressed, you know. But you have your problems to deal with as well.
Tamam. Evet, doğru, doğru.
And for what it's worth, I hope it will get better.
Eyvallah. Senle bir yakınlaştık ya.
Anyway, you know what? I'm sorry again.
Eyvallah kral.
Here, I'll get rid of this button. It won't hurt us anymore.
Teşekkürler. Sağ ol.
Let's start fresh. Maybe as friends this time.
Olur. Kabul.
The door to proceed to the top of the button, it's open.
Aa, öyle mi?
I won't stop you.
Teşekkür ederim. Hani nasıl gideceğim şuradan?
But I'm, I'm warning you that I'm fully against it, and you might not like what you'll find.
E, tamam, önemli değil. Sonuçta bir oyun yapmışsın sadece. Gidip bakacağız. Ve şimdiden ilgi çekici her şey bence. Hadi bakalım. Bu kırmızı düğmenin sonunda neler varmış?
Let's go.
Evet, öyle yapıyoruz. Bu sefer uzun bir merdivendeyiz ve müziğimiz kesildi. Müzik kesilmesi. Tam düşerken... Yok, olmuyor, tamam.
You know, I'm, I'm not sure that we will see each other for a long time.
Evet, bundan ben de emin değilim.
Maybe forever.
Ama demoyu beğenirsem oyunun tamamını da oynayabilirim. Öyle düşün. Bitmiyor mu daha? E hani düğme? Ha, şu düğme zaten bunun kendisi tamamen. Galiba buradan atlayacağız ya da önümüzde bir yol uzayacak.
Last chance not to press it.
Abicim ne olacak, bunu amma büyüttün ha. Bas gitsin.
Alert. Alert.
Alarm mı?
A potential buyer has been spotted.
<laughs> Potansiyel bir müşteri.
Initiating call to action protocol number nineteen.
Oh, I hate that.
Evet, ben oyum.
Hey, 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 don't look at me.
Wishlist on Steam.
I told you not to press it.
Follow the game. Wishlist on Steam.
Tamam, bu kadarmış.
Follow the game. Wishlist on Steam. Follow the game.
Yani bir şey daha bize...
Stop saying that.
Wishlist on Steam.
<laughs> bize bir şey
No,
Follow the game.
daha verseydin güzel
no, no,
Wishlist on Steam.
olurdu.
no, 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 no. Why is this happening?
Follow the game.
I don't think that I...
Wishlist on Steam.
Tamam, utanma,
No!
Follow the game.
utanma.
Wishlist on Steam.
Utanmana gerek yok.
Breathe.
Follow the game.
Evet, nefes al.
Wishlist on Steam. Follow the game.
Just breathe.
Wishlist on Steam.
Evet, nefes al.
Follow the game.
All it means is that you actually need to do this.
Wishlist on
Aynen öyle. Anda kal.
You just need to work.
Steam. Follow the game.
You just need to work on the game.
Evet, bu kadar.
And it will be fine.
İyi olacak. İyi olacak. Ne oluyor?
It will be fine.
Steam. Follow the
It will be fine.
Bitti mi? Ne oluyor abi? Bir şey oluyor.
Wishlist on Steam.
I'm sorry, I,
Ne oldu?
Follow the game.
I have to go.
Wishlist on Steam.
Ama bize bir şeyler daha göster.
Just remember, you don't have to do anything you don't want to.
Wishlist on Steam. Follow the game. Wishlist on Steam.
<laughs> But I guess you already knew that, <laughs> since you haven't listened to me even once.
Follow
Aynen öyle. Sürekli aksini yaptık.
on Steam.
I hope you will remember me.
Artık bir şey olur, olacak mı? Olabilir mi?
Wishlist on Steam.
Ama. Evet, hepsi bu kadarmış. Ya şu kırmızı düğmeden sonra bir şeyler görmek istedim açıkçası. Ama sonuna başka bir şey eklememişler. Yine de İlginç yerlere gidebilecek bir oyun. Farklı bir yapısı var. Mesela şu şey kısımları komikti. Kendi hakkında yazdığı şeyler, sonra bize bir şey seçtirmesi falan güzeldi. Ama bir demo için sanki bir tık daha bir şey olsa daha keyifli olurmuş. Peki o zaman yorumlarda konuşalım. Bu oyun ne zaman çıkar ya da çıkar mı bilmiyorum. Duruma göre bunun tam haline de bakabiliriz. Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.